UEFA Avrupa Ligi E grubu mücadelelerinde Lokomotiv Moskova ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lokomotiv Moskova, deplasman ekibi Galatasaray'ı ağırlıyor. Ev sahibi Lokomotiv Moskova bu grupta şu ana kadar bir puan alabildi ve oyun olarak gerçekten hiç iyi görünmüyor. Marsilya karşısında da, Lazio karşısında da maçın kontrolünü hiçbir zaman ellerine alamadılar ve özellikle savunmada etkisizler. Deplasman ekibi temsilcimiz Galatasaray ise bu gruba beklentilerinde üstünde başladı ve gruptan çıkmak için önemli bir avantaj elde etti. Yine de henüz hiçbir şey net değil grupta. Bu mücadele özelinde ise ben temsilcimizin yine mağlubiyet almayacağını düşünüyorum, hatta galibiyete de yakın olduğunu düşünüyorum çünkü kadro kalitesi ve oyun yapısı bence Lokomotiv Moskova'nın üzerinde. En azından bir puan alacaklardır.